Şimdi biz şey yapıyoruz. E, akinatör oynayacağız. Şimdi geçelim akinatöre. Şöyle biraz çekelim şöyle. Şuraya alalım işte şuraya. Akinatör nerede? Akinatör yok. Ha, burada. Bakalım kendimizi soracağız. Çıkacak mı? Okuyorum meydanı. İlk önce kendimizi soralım. Karakterin erkek mi? Evet. Kız tabii. Karakterin silah kullanmakta mı? Hayır. Karakterin daha önce bir dizide veya yok. Karakterin bir YouTuber mı? Evet. Karakterin ünlü bir şarkısı var mı? Hayır. Karakterin sakalı veya bıyığı var mı? Hayır. Karakterin Galatasaraylı mı? Hayır. Karakterin on sekiz yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin seni tanıyor mu? Tabii ki de tanıyorum. Karakterin adı senin adınla aynı mı? Evet. Karakterin daha önce saçını sarıya boyadı mı? E, boyadım da yani videolara göstermedim. Yani bilmiyorum. Karakterin YouTuber mı? Evet. Karakterin aynı odada mı kalıyorsun? Evet. Karakterin karpuz yer mi? Evet. Karakterin ateşten korkar mı? Hayır. Karakterin Azeri mi? Bilmiyorum. Karakterin Azerbaycanlı mı? Hayır. Karakterin bir kız çocuğu mu? Hayır. Karakterin sakız ile ilgisi var mı? Var. Karakterin yirmi iki Mayıs'ta mı doğdu? Hayır. Karakterin e, bin ha, binden fazla Instagram takipçisi var mı? Hayır. Ben Instagram e, kullanmıyorum zaten. Başlayacağım ama. Karakterin Edirneli mi? Hayır. Zaten olsam da göstermiyorum YouTube kanalını. Karakterin Erabor'a gitmiş miydi? Hayır. Karakterin yaşlı olmasına rağmen genç gibi mi gözüküyor? Hayır. Nasıl ya? Bir daha yapacağım.
Karakterin bir kadın mı? Hayır. Karakterin otuz yaş üstü mü? Hayır. Karakterin dizi oyuncusu mu? Hayır. Karakterin bir YouTuber mı? Evet. Karakterin ünlü bir şarkısı mı var? Hayır. Karakterin sakalı veya bıyığı var mı? Hayır. Karakterin on sekiz yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin seni tanıyor mu? Ee, bilmiyorum. Karakterin adı senin adınla aynı mı? Evet. Karakterin YouTube'da on abone ay on bin aboneyi geçti mi? Hayır. Karakterin daha önce saçını sarıya boyadı mı? Bilmiyorum. Karakterin YouTuber mu? Evet. Yani herhalde. Liseyi, karakterin liseyi bitirdi mi? Ee, hayır. Karakterin kız çocuğu mu? Hayır. Karakterin aynı odada mı kalıyorsunuz? Bilmiyorum. Karakterin yirmi altı yaşından küçük mü? Evet. Ay hayır. Hayır oldu. Karakterin senin ailenin bir üyesi mi? Evet. Karakterin karpuz yer mi? Bilmiyorum. Karakterin akinatörü yendi mi? Evet. Çok yendim. Karakterin parmakları dövüm, dövmeli mi? Bilmiyorum. Karakterin yüzüne estetik ameliyatı oldu mu? Yok. Karakterin yirmi beş yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin bir Kore draması dizisinde oynadı mı? Hayır. Karakterin hiç badana kullandı mı? Bilmiyorum. Karakterin İlkin Aydın'la bir bağlantısı var mı? Hayır. Karakterin motosiklet? Hayır. Karakterin A V'li mi? Hayır. Karakterin en sevdiği renk mavi mi? Eskiden öyleydi de şu an yeşil. Yeşil daha iyi buldum. Bilmiyorum. Karakterin YouTube'da üç yüz binden daha en fazla hayranı var mı? Herhalde. Herhalde değil. Karakterin vampir vampirli bir filmde mi oynamakta? Hayır. Tamam ben şimdi e, şimdi söyleyeceğim. Emirhan C T R'yi söylüyorum. Evet. Karakterin silah yok. Karakterin bir hayır. Karakterin YouTuber mu? Evet. Karakterin bir şarkısı var mı? Hayır. Karakterin sakalı veya bir hayır. Karakterin Galatasaraylı mı? Hayır. Ha evet ya. Karakterin on sekiz yaşından büyük mü? Yani Şu an değil. Şu an on altı on yedi yaşında falan da herhalde değil. Karakterin futbolla alakası var mı? Hayır. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Evet, Minecraft. Karakterin Roblox ile bir ilgisi var mı? Hayır. Karakterin çocuk mu? Evet. Karakterin kıvırcık saçlı mı? Evet. Karakterin saçı kıvırcık mı? Evet. Karakterin birden fazla YouTube kanalı var mıdır? Var. Karakterin parkur ya- yapar mı? Evet. Emirhan C T N. İşte gidiyorum. Bir şey demeden. Uf, yendi be be. Senin gibi reklam diye bir şey olmasaydı keşke. Bu arada başka hangi oyunlara oynamamı isterseniz söyleyin. Yani yorumlara yazın, oynarım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu ne? Bu arada kimi sorayım? Akinatör oynarken hani Akinatör oynayacağım zaman söyleyin. Yani yorumları yazın. Hangisini söyleyeyim? Yani hangisini bulayım söyleyeyim. Şimdi ee, kimi söyleyeyim? Ferited olabilir.
Ayağımı mahvettin ayağımı.
Karakterin YouTube sayısında ünlü mü? Oldum. Oldu. Karakterin kız mı? Hayır.
Çukuru atmışım.
Karakterin Minecraft'tan mı? Evet. Karakterin video çekerken yüzünü gösteriyor mu? Hayır. Karakterin kırmızı mı? Evet. Karakterin örümceklerle bir bağlantısı var mı?
Dokuzda muhallebi yedik sana.
Evet. Karakterin küfür eder mi? Hayır. Karakterin küçük mü? Hayır. Karakterin der, deriden bir maske mi giyiyor? Yani oyunda öyle.
Ayağım ayağım parmağım ağzını el ay sülalenin.
Ferited.
Öf. Gitti ayağım.
YouTuber.
Ne biçim geliyorum lan eziyorum.
Hayır.
Evet. Hmm, bu da nasıl?
Devam edelim mi? Evet. Karakterin oğlu var mı?
Acıdı ya.
Neyse kafadan atacağım ya. Kim çıkarsa artık. Karakterin sporla bir bağlantısı var mı? Evet. Karakterin Car Parking Multiplayer videosu mu çekiyor?
Ne anne? Ne anne?
Hayır.
Dur lan.
Karakterin terazi burcu mu? Bilmiyorum. Karakterin bir süper kahraman mı? Yuh yani.
Bak bak bak.
Yuh.
Ay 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 ay. Ay.
Herhalde yani hayır. Herhalde değildir ya.
Acıyor lan.
Karakterin Başak Burcu mu? Bilmiyorum kardeşim. Bilmediğim şey niye sorun?
Asya hep dökmüşüm koltuğa Asya.
Karakterin İkizler Burcu mu? Hayır.
Neyle süpüreceğiz?
Ay bilmiyorum.
Uç da yok.
Karakterin kırmızı renkle bir ilgisi var mı?
Gelme ama.
Evet. Karakterin bin dokuz yüz yetmiş bir doğumlu mu? Bilmiyorum artık. Karakterin gerçek adı ile mi tanınıyor? Evet. Oğlum Samet Parlak çıktı. Samet Parlak. Samet Parlak'ın gerçek yüzü böyleymiş ha. Ferit'im biliyorum ben. Yani şöyle sakallı yaşlı biri herhalde. Devam edelim evet. Bu arada hayır diyorum çünkü e, çünkü hemen yapmak için karakterin Roblox oyuncusu mu? Ee, evet. L F L'ne Adem'i çıkaracağım. Karakter Elazığ'ın yok. Bilmiyorum ya. Karakterin üç bin üç bin üç yüz doksan bir Karakteri üç bin anlamadım. Dur. Karakterin üç bin üç yüz doksan bir kilometrede mi yer almakta? Ya kardeşim bilmiyorum ya. Ya yok. Öyle mi? Herhalde değil. Karakterin Roblox ile ilgisi var mı? Karakterin Adanalı mı bilmiyorum. Bobby oyunda. Bobby oyunda ne alaka? Ben L F L ile Adem'i çıkarmaya çalışıyorum. Allah'ım. Abla merhaba. Neyse biz başka bir oyun oynayalım arkadaşlar. Ben Brawl Stars indirebilirsek indirelim.
Allah geliyor. Allah Allah Allah.
Girdik.
Aa! Ay! Ayaklarım. Köpek gitti, sen başladın ha.
Girsene. Brawl Stars. Hangi oyunları oynayalım?
Aslında Squid Game'de oynayabiliriz yani. Asya bak. Telefona bak. Kameraya bak. Çek bebeklerimi çek. Aslında senin başını çek. Hadi.
<laughs>
Gel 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 gel.
Sen hep akmış ağzın yine. Bu ne böyle ya? Oğlum huylanmıyor musun sen? Dur dur. Dur dur. Dur tamam.
Anneanne. Brawl Stars öldü. Söyle. Bu inene kadar biz de şey oynayalım.
Şimdi televizyon açayım. Televizyona bakalım haberleri.
Oo. Lan kapandı. Ha tamam. Kapandı. Ha tamam geldi geri. Ya ben yüzümü kapatmam lazım. Haydi görüşürüz. Görüşürüz. Uf ya. Aa ayağım ne yapıyor? Ne yapıyorsun? Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumlara Squid Game yazın. İstanbul'da yaşıyorum. iki bin on altıda doğdum. Çok çok çok. Elektrikli bisikletle duvara çarptı. Tamam olabilir. Çarpabilir kardeşim. Sonuçta polisler de.
Çorba. Hangisini? Çorba mı? Kuru fasulye mi? Pilav mı?
Çorba.
Çorba mı yiyeceksin?
Çorba evet. Çorba çorba çorba. Çalkala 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 diyor. Ben de neden öyle duruyorum? Bu oyun biraz kasıyor çünkü yani yani oyunlar atabilir bizi.
Selam, Azar'da tanışabileceğim milyonlarca kişiden biri de benim. Sen de Azar'ı indir, ekranı kaydır, sohbete başla.
Kardeşim ya.
Sohbetini sevebileceğim birini bulabileceğine eminim. Hadi Azar'a. Selam, Azar'da tanışabileceğim milyonlarca kişiden biri de benim. Sen de Azar'ı indir, ekranı kaydır, sohbete başla. Sohbetini sevebileceğim birini bulabileceğine eminim. Hadi Azar'a.
Azer Bülbül. Azer Bülbül'le oynayalım mı? Oğlum nereye girdin ya? Brawl Stars inmiş mi bakalım. Brawl Stars. Uhu, I am check. Brawl Stars. Brawl Stars. Stars.
Asya pilav yiyecek mi kızım? Bulgur pilavı. Dünkü pilavdan. Keşke çorba içseydi. Ay bu da
N B A'de dördüncü sezonunu bitiren ve bu sezon performansıyla adından söz ettiren Alperen Şengün bu sezon Houston Rockets formasıyla çıktığı kırk altı maçta büyük başarı elde etti.
Tamam. Elma.
yirmi bir yaşındaki yıldız iki bin yirmi beş N B A All-Star kadrosuna seçilerek büyük bir başarıya imza attı. All-Star seçimi son yıllarda internette en yüksek oyu alan oyuncular arasından belirleniyor.
Kardeşim iner misin artık? İki saattir oturuyorum, uyuyacağım he. Ağaç. Ağaç oldum ya. Ye ye ye. Hava hava hava. Hava şarkı. Hey çocuk baksana. Oo.
İndi sonunda. Allah'ım inşallah görev yapmayız ha. Hı. Kardeşim. Kardeşim. Video kapandı kardeşim. Kardeşim senin ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Şu Allah'ın belası ekran kaydedici gitti, ne yaptı bana?
Kankam, insanların seni telefonunda nasıl kaydettiğini görmek ister misin?
Neden olmasın ya, tabii isterim.
Hemen.
Biraz değişik. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi beş yılında ne bakacağız? Ee, bunu. Ama illa Amerikan yemekleri mi yedik? Yani çok da iyi bir şey çıkmadı yani. Neyse. Evet arkadaşlar. Tinky Winky lara lara vini vetila. Evet arkadaşlar, şu an biz sizle sizle beraber şey Evet arkadaşlar, merhaba. Bu sefer yüzümü göstermiyorum. Video arkadaşlar, şu an sizlerle birlikte Hello Neighbor oynayacağım. Şimdi Allah'ın belası. O kadar video çekmişim ki boş video olmuş bazıları. Neyse, görüşürüz arkadaşlar.